Hakimiyet Allah'ındır. Şimdi bir fitne, bunu daha önce konuştuk ama bunun altını kalın kalın çizmekte büyük yarar var. Çok büyük yarar var. Bu fitne durmuyor çünkü. Dikkat edelim, dikkat edelim, dikkat edelim. Bir şeyi de, bunu da tekrardan bunda konuşmuş olalım. Önemli konuları Allah nasıl, Allah'ın hangi ayetlerine, artık nimetlerine <laughs> inkar, yalan dersiniz ki? فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Yani burada ki Allah bize soruyor, soruyor, soruyor. Aslında vicdan varsa, akıl varsa, fıtrat bozulmamışsa, zalimliğin peşinde değilse bir kişi bu cevaba kafasını kaldırsa, kaldırmasa bile <laughs> kafasını kaldırmasa bile kafasını yeter. Yani sahip olduğu nimetler, kaş, göz, el, kol ne varsa ya kim verdi? Rabbin. Hangisini yalanlayabilirsin? Yalanlarsan mümkün nankörsün. Allah nasıl bunun altını kalın kalın çiziyorsa önemli konuları da özellikle din adına zaten bütün Müslümanların konuşması gerekir. Sürekli konuşmadığında konuşma sadece konuşma değildir ha. Konuşma tebliğ, Allah sadece konuşun, insanlar evet faydalansın, birbirimize Allah bizi şey yapmıştır. Bu kim kazanç gerçek başarı yoluna ulaşacak onu yolunu açmıştır ama gerçek konuşma evvela hani öğretmek için anlatma metodu vardır. Çok etkilidir. Yani sen ciddi anlamda hatalarını fark etme ama gerçekten o olgunlaşmış kimse harici kendi konuştuğu şeyi tekrardan yanlışsa, yanlış neye göre? Allah'ın kitabı, Resulü artık karşınıza hakikatler okuyor. Yanlış olduğunda bunu tutup evet ben bundan dönüyorum, Allah'a sığınıyorum demek öyle her baba yiğidin harcı değil. Bu gerçek bir iman, gerçek olgunluk, gerçek bir duruş gerektirir. Bunu yani sürekli konuşun ama hatalı konuştuğunuzda tövbe edecek böyle olgunluğu da gösterin. Gerçekten güzeli bu. Ama esasında sürekli önemli konuları tekrar tekrar hem kendinize hem de insanlara hatırlatmaktan da öf ama sıkıldım bunu zaten konuşmuştuk gibi şeytan sizi hilelere çekmesin, konuşalım. Bugünkü o konu hızlıca ele alacağız. ALLAH'tan korkma, Allah sev diyor. Baktığın zaman böyle süslü bir kelime ama Allah işte böyle yaldızlı süslerle şeytan ve ona uyanları yoldan çıkartırlar. Allah dilemeseydi öyle yapmazlardır. Allah herkesi kendi elleriyle kazandığı ortaya çıkması için buna izin verir. Allah'ın korkusu bir nimettir. Yani Allah'ın zaten Allah sevilmeye layık. Zaten Allah sen fıtratını bozmadığında, doğru yöneldiğinde zaten seni sevdiği için yaratmış ve sen ihanet etmediğinde, nankörlük etmediğinde zaten seni seviyor. Sahip olduğun her şeyi ve sana ebedi kazanç yolunu bunun için açmış, kitabıyla göstermiş, Resul göndermiş, sen kurtuluşa er diye.
Allah sana azap etmek için seni tuzak kurmuyor ki. Ama insan kendisine zulmediyor. Allah o şey onun hakikat üzere kurmuş tamamen. Şimdi ancak ve ancak onun o yüceliğini kabul eden, o Allah yepyeni, yani tamamen ebediyete kavuşturdu kullarını, murad ettiği kulları yani burada anlatıyor. Ona kavuşmak için çabalayın ve orada artık Allah'ın tamamen kabul etmiş böyle saf, tertemiz iman ehli ve aklını kullanmış insanlarla, kötülükten arınmış, Allah'ın da artık daha da değerini arttırdığı insanlardan olacak. Diğerleri değersiz nasıl çöpe atıyorsak, eritiyorsak değersizleşip gidecekler. Allah'ın korkusu aynı zamanda zaten Allah sevilmeye layık. Korkusu bir nimettir. Neden? Allah gereğince bilen, bilip de korkmayan kimse olmaz bir. İki, sen bugün zulüm yüklenmek nedir? Kendine insan günah işler ve zulüm yüklenir. Sen Allah men etti, yapma şunu, yaparsan zinaya yaklaşma, nefsini arzuladı. O anda Allah'ın emrini hatırladın ve Allah'ın gerçekten sözünün hak olduğunu mutlak bir şekilde, kesin bir şekilde yerine geldiğinde eminsin. Şüphen yok. O anda ne oldu? Sen Allah'ın emri orada girersen bak ateşe tutmuş olursun dedi. Yani ateş burada, bak adım atarsan atlarsın. Biri dese gerçekten önünde ateş olsa ne yaparsın? Korkmaz mısın? İşte Allah'ın şeyi de